Para en yanıltıcı para. Bakın.
Bir adet.
Birinci yön geçti.
Kuzey Irak'tan Türkiye ve Almanya'ya sokulan sahte paralar esnafın korkulu rüyası oldu. Özellikle kuyumculara hedef alan kalpazanlar yaptıkları sahte paralar güncellenmeyen eski tip para sayma makinelerinden rahatlıkla geçebiliyor.
Otuz.
Gerçeğinden ayırt etmenin imkansız olduğu paralar yüzünden Türkiye genelinde birçok esnaf büyük zarara uğramış durumda. Piyasada milyonlarca doların dolaştığına dikkat çeken uzmanlar, para sayma makinelerinin yanıltıcı olabileceği konusunda esnafı uyarıyor.
Bir adet.
Geçti.
Paralar piyasaya çıktığında Türkiye'nin çeşitli noktasından kendilerine mesaj geldiğini belirten Almanya T R Kuyumcular Platformu Başkanı Yusuf Türköz, sahte paraların piyasada olduğunu ifade ederek uyardı.
Kısıtlamadan önce e, bazı yerlerde sahte dolar ve sahte euro hikayesi e, piyasalarda baş göstermişti. Biz de bunu e, sosyal medya sayfamızdan, sektör sayfamızdan, Almanya T R Kuyumcular Platformu sayfasından duyurduk arkadaşlarımıza. E, Antalya, İzmir, Mardin, Midyat'a kadar ulaşmışlar. E, sahte elli dolarlar, sahte elli eurolar, ondan sonra sahte elli T L'ler. Türkiye'de ve Almanya'da şu anda gözüküyor, makinelerden geçiyor. Biz uyarabildiğimiz kadar arkadaşlarımızı uyardık.
Piyasada şu anda bulunan para sayma makinelerinin yazılım yüklenmeden sahte paraları ayırt etme imkanının bulunmadığını söyleyen para sayma makinesi üreticisi Duran Kılınç şunları söyledi.
Burada önemli olan ee, bu paraların T L karşılığını alıp ülke ekonomisini sıkıntıya sokmak. Amaç bu. Burada amaç bu. Bunların ee, makinelerden zaten geçiyor. Makinelerden zaten geçiyor. Şöyle söyleyeyim size.
Sahte para.
Bakın.
İki adet.
Para çift yönlü yapılmış.
Bir adet.
Şu anda geçti. Para, para çok orijinal çift taraflı yapıldığı için bunu makinelerden geçtiği zaman bunu kabul ediyor herkes. Şimdi ben şöyle söyleyeyim size. Gerçek dolar çıkaracağım. Buradan. Şu gerçek dolar. Burada gerçek dolarımız var. Bunu dünyada yapamadıkları bu para konusunda tek bir şey var. Kağıdı verdikleri bulurlarsa o zaman devletler sıkıntıya girer. Burada yapamadıkları tek şey kağıt. Onu da anca kuyumcu arkadaşlarım veya dövizci arkadaşların yapabileceği tek bir şey var. Anca şu gerçek paranın üstüne kağıdı yapıştırdık. Kalktı mı? Kalkmadı. Kalktı mı? Kalkmadı. Tekrar buraya çevirdik. Kalktı mı? Kalkmadı. Yine yaptık, kalkmadı. Burada en önemli şey işte sahteye geliyoruz. Burada yapamadıkları tek şey burada şu. Bu kağıt buraya kalkıyorsa bu para sahtedir.
Sahte para.